Günaydın.
Günaydın.
Sana avokadolu zeytinli omlet yaptım.
Eline sağlık. Gel masada yiyelim.
Olmaz bu şımartma kahvaltısı. Sen oturacaksın, ben kucağına koyacağım, öyle yiyeceksin.
Peki. Vay vay vay.
Ezine, Gemlik, Çengelköy, Şebinkarahisar.
Keşke sana kahvaltıyı hazırladığım güne geri dönebilsek.
Döneriz belki.
Keşke. O zamanlar beni daha ciddiye alıyordun.
Hala alıyorum.
Yağmur. Davayı bırakmanı istiyorum.
Tamam.
Tamam. Allah Allah. Yok ben avukatım, işimi yarıda bırakamam gibi laflar yok mu?
Yok.
Biliyor musun ne? Vurulmadan önce bu tepsi önüme gelseydi dünyanın en mutlu adamı olurdum.
Hala olmaya çalışabiliriz.
Maalesef arada büyük fark var. Ben hastayım diye bütün bunları yapıyorsun.
Öyle değil.
Öyle. Ben sen istediğin için bu tepsiyi önüme getirmeni isterdim. Ben istediğim için değil.
Ben seni orada öyle... Özür dilerim, konuşamayacağım şimdi. Benimle çıkar mısın?
Efendim?
Akşam bir işin yoksa benimle çıkar mısın?
Olur, olur. Ama kelimenin tam anlamıyla çıkamam yani.
Çıkmazsın yani.
Yağmur yani biliyorsun.
Tamam, o zaman ben yemek yapacağım. Baş başa evde yeriz. Olur mu?
Olur. Olur. Gel buraya. Şebin Karahisar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.